We can drink, drink and take shots until we fall out. Take a roof on fire. Now baby, give a booty nigga.
Elime doğdu gül yüzüne, kana kana Nazlı yollar aşka gider. Ah sen sonumuzu ayrılık bize yüzüne
Herkese teşekkür ederim.
kana kana içtin günümü, yüzüme güldü ilk sözüne, yana yana seçtin günümü.
Gösterisini ben aslında bir kez gördüm ve bunu çok değerli buldum yani hani benim için sevgim yani en değerlisidir. Ee, ve ben bunu yapmaya çalıştım. Bana engel oldular bazı durumlar. Ben de buna hani inada bindirdim yapmak için. Bu hani denizde hiç yapılmamış bir şeydi. O yüzden e, çabaladım ve oldu yani hani e, zor durumlar olsa da başardım. E, sevgiden önce bir şey yoktur yani. Sevgi olduğu sürece her şeyin önüne geçilebilir. Her e, engel aşılabilir yani.
Çok heyecanlandım. Zaten çok duygulanıp ağladım orada. Gerçekten her şey çok güzeldi. Çok güzel düşünmüş. O yüzden çok teşekkür ederim her şey.
Aşka gider. Ah sen günah sonunda yansam bırakmam.